Günümüz dünyasında başarı için gerekli olan önemli dijital yeterlilikleri tartıştığımız podcast serimize tekrar hoş geldiniz. Bugün iletişim ve işbirliği konusunu ele alıyoruz. Ben sunucunuz Duygu ve meslektaşım Mert de bana eşlik ediyor.
Beni ağırladığın için teşekkürler Duygu. Bugün bu önemli konudan bahsedeceğimiz için heyecanlıyım.
Kesinlikle Mert. Temel bilgilerle başlayalım. İletişim ve işbirliği alanı. Dijital ortamda etkili iletişim ve işbirliği ile ilgili becerilerin geliştirilmesine odaklanmaktadır. Mert, bu alandaki bazı temel becerilerin neler olduğunu düşünüyorsun?
Duygu, iletişim ve işbirliği kapsamında dijital ortamda açık, sözlü ve sözsüz iletişim gibi temel becerilerin yanı sıra düşünce ve fikirleri başkalarına açık bir şekilde ifade etme becerisini geliştirmek çok önemlidir. Bu, e-posta, sohbetler ve belge paylaşım platformları gibi çeşitli çevrim içi iletişim araçlarında ve platformlarında uzmanlaşmayı içerir.
Kesinlikle Mert. Uzaktan çalışmanın giderek yaygınlaşmasıyla birlikte sanal ortamda etkili bir şekilde işbirliği yapabilme becerisi çok önemli hale geldi. Sence bireyler uzaktan işbirliği becerilerini nasıl geliştirebilirler?
Uzaktan işbirliği, çevrim içi toplantılar düzenlemeyi, bilgi ve kaynakları paylaşmayı, fiziksel uzaklığa rağmen ekip çalışmaları kurmayı içerir. Zoom veya Microsoft Teams gibi video konferans platformları var mesela. Google Workspace, işte örnek veriyorum Microsoft üç yüz altmış beş gibi çevrimiçi işbirliği araçları gibi araçları kullanmakla ilgilidir. Ayrıca çevrimiçi iletişimde etkili zaman yönetimi verimli bir işbirliği sağlamanın anahtarıdır.
Kesinlikle doğru Mert. İletişim ve işbirliğinin bir diğer önemli yönü de çatışma çözümüdür. Dijital ortamda çatışmalar ortaya çıkabilir ve bunları çözme ve olumlu ilişkiler kurma becerilerine sahip olmak çok önemlidir. Birey, bireyler çevrim içi ortamda çatışmaları nasıl etkili bir şekilde yönetebilir?
Dijital ortamda çatışma çözümü, anlaşmazlıklarla başa çıkmayı, müzakere etmeyi ve çevrim içi ilişkilerde karşılıklı saygı ve güven oluşturmayı içerir. Ayrıca çevrim içi tehditler ve çevrim içi iletişim kurarken etik ilkeler gibi çevrim içi etik ve güvenlik konularının farkında olmak çok önemlidir.
Çok doğru söylüyorsun Mert. İletişim ve işbirliği ile ilgili yeterliliklerin günümüz dijital toplumunda çok önemli olduğu açıktır. Çevrim içi iletişim araçlarında uzmanlaşmadan çatışmaları etkili bir şekilde çözmeye kadar bu beceriler, bireylerin dijital çalışma ortamında ve ötesinde gezinmelerini ve başarılı olmalarını sağlar.
Kesinlikle öyle Duygu. Beni programa davet ettiğin için teşekkürler. Gelecek bölümlerde seninle daha fazla dijital yeterliliği keşfetmeyi sabırsızlıkla bekliyorum.
Şimdilik bizden bu kadar. Dijital becerilerde uzmanlaşmaya yönelik daha fazla bilgi için bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.
Herkese iyi günler.